Merhaba canlarım. E, ondalık gösterim konumuzun ikinci videosu ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıda ondalık gösterimleri devirli ondalık gösterim olarak yazalım demiş. E, bakın burada gördüğünüz gibi virgülden sonrası hep e, aynı şekilde tekrar edip sonsuza kadar devam edenlere biz devirli ondalık gösterim diyorduk. Bakın burada e, görmüş olduğunuz e, sayılardan üçler sonsuza kadar devam ediyor. Ne yapıyorduk biz bunları peki? iki aynen yazıyorum. Virgülden sonra üçü sonsuza kadar yazmamak için üzerine bir çizgi çekiyordum. Burada üzerine çizgi çektiğimiz e, kısım neydi? Sonsuza kadar hep aynı şekilde tekrar edenlerin üzerini e, çizgiyle e, sabitliyorduk. Burada ne yapacağım? Bakalım burada devam eden hangisi? Tabii ki yedi yedi diye devam etmiş. Ne yapıyorum? dört virgül altı ve yediyi yazdım. altıyı tabii ki çizmiyorum. Çünkü altı bir tane yazılmış. Sadece yedinin üzerine çizgi çekiyorum. Ee, buradakinde ne var? Bakın yüz seksen yedi, yüz seksen yedi diye devam etmiş. O zaman sıfır tam binde yüz seksen yediyi yazıp üçünün üzerine çizgi çekiyorum. Burada ne olmuş bakalım? altmış bir, altmış bir, altmış bir diye devam etmiş. O yüzden e, nasıl devam ettiyse o şekilde üzerine çizgi çekiyorum. sıfır virgül altmış bir, altmış birin üzerine çizgi çekiyorum. Buradan bakıyorum, e, dokuz virgül sekiz yedi altı altı diye devam etmiş. dokuz virgülü yazdım, sekizi yazdım, yediyi ve altıyı yazdım. Kimin üzerine çizgi çekeceğim? Tabii ki sadece altının üzerine çizgi çekeceğim. Çünkü altı sonsuza kadar devam ediyor burada. Burada neresi devam etmiş? Bakın sıfır üç, sıfır üç diye devam etmiş. iki virgül yüzde üç. İkisinin de üzerine çekiyorum çizgiyi. Çünkü ikisi birlikte sıfır üç, sıfır üç şeklinde devam ediyor. Ee, aşağıda devirli ondalık gösterimleri ondalık gösterim olarak yazalım demiş. Burada da yaptığımızın tam tersini yapacağız. Ee, bakın ikinin üzerine e, çizgi çekildiğine göre iki sonsuza kadar devam ediyor. Nasıl yazacağım? Bakın şöyle iki, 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 üç tane yazmam yeterli. Sonuna da üç nokta koymamın sebebi de sonsuza kadar gidiyor olduğunu ifade etmekte. Evet, devam edelim. sıfır virgül iki, tabii ki ikiyi devam ettiriyorum. Çünkü sadece üzerinde çizgi olan tek sayı iki. Bunu nasıl devam ettireceğim? Bakın yetmiş dördün üzerine çizgi çekilmiş. sıfır virgül yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş dört diye devam etmiş nokta nokta. Burada sadece seksen üç, dört virgül yedi yüz seksen üç, seksen üç, seksen üç diye bu şekilde devam ediyoruz. Burada ne olmuş? Ee, bir tam binde iki yüz otuz dört, iki yüz otuz dört şeklinde devam ettiriyorum. beş tam yüzde altmış üç, altmış üç ve altmış üç diye devam ettirdim. Çünkü sadece altmış üçün üzeri çizilmiş.
Evet, e, aşağıdaki kesirin ondalık açılımını yaklaşık olarak yazalım demiş. Bazen karşımıza e, paydası on, yüz ve bin olmayabilir. Biz bunu ona, yüze ve bine yakın şekilde yazarsak e, onlara da yaklaşık olarak e, ondalık biçimleri gösterebiliriz. Mesela burada bir bölü üçü şöyle üç ile genişletebilirim. üç bölü dokuz. Bu peki neye yakın olur? Yaklaşık üç bölü on diyebilirim. Bunu da nasıl yazarım? sıfır virgül üç olarak yaklaşık değerini yazabilirim. Bu da zaten görüyorsunuz dokuz direkt ona yaklaşık. Ne yapabilirim? sıfır virgül sekiz olarak yazabilirim. Yani yaklaşık değer olarak sıfır virgül sekiz. otuz üçte on dört demiş. Bunu ne yapabilirim? on dört çarpı üç, otuz üç çarpı üç şeklinde genişlettim. Burası kırk iki oldu. Aşağısı da doksan dokuz. yüze çok yakın olduğu için yaklaşık değerini sıfır tam yüzde kırk iki olarak yazabilirim. Bu e, tahmini olarak sorulduğu zaman bize çok yardımcı olacak bir yöntem. Bakın burada da gördüğünüz gibi on bölü kırk dokuz var. Bunu iki ile genişleterek yine yüze yaklaştırabilirim. yirmi bölü doksan sekiz, o da yaklaşık ne olacak? sıfır virgül yirmi, yani yüzde yirmi. Burada gördüğünüz üç yüz otuz üç var. Bunu ne yapabilirim? üç ile yine genişletip dokuz yüz doksan dokuza yaklaştırabilirim. Yani bine yaklaştırabilirim. sekiz çarpı üç, üç yüz otuz üç çarpı üç, yirmi dört bölü dokuz yüz doksan dokuz. Bunu da yaklaşık binde yirmi dört şeklinde yazabilirim. Şurada görmüş olduğunuz zaten yedi bölü on bir yine ona yakın olduğunu varsayarak yaklaşık olarak sıfır virgül yedi şeklinde yazabilirim. Devam edelim. Ondalık gösterimde çözümlemeyle devam edelim. Bir ondalık gösterimin basamak değerlerini toplamı biçimde yazmaya biz ondalık gösterimde çözümleme diyoruz. Bunun normal virgüllü olmayan, ondalık olmayan doğal sayılarla yaptığımız çözümlemeden hiçbir farkı yok. Burada önemli olan basamakların adlarını çok iyi bilmek gerekiyor. Çünkü biz zaten çözümleme yaparken basamaklardaki adlardaki sayı değerli sayılarla çarpıyoruz. Örneğin onlar basamağındaki bir sayının değerini, basamak değerini yazmak için ne yapıyorum? onla çarpıyorum. Bakın adıdaki sayıyla çarpmış oluyorum. O yüzden basamak adlarını bilmek çok önemli.
Ee, burada da yine aynı mantıkla devam edeceğiz. Ee, normal doğal sayılarda yaptığımız çözümlemeden hiçbir farkı yok. Ee, hemen e, örneklerimizle başlayalım. Ee, bakın yüzler basamağında dokuz var. Ne yapacağım? dokuz çarpı yüz artı şu görmüş olduğunuz sıfırın e, çarpıldığında yine sonucun sıfır olduğunu bildiğimiz için herhangi bir işlem yapıp burada yazmaya gerek yok. E, burada bak bakıyorum e, iki var. iki birler basamağı olduğu için iki çarpı bir diyorum. Artı e, virgülden sonraki ilk basamağımız onda birler basamağı. dokuz ile neyi çarpacağım? Onda biri çarpacağım. sıfır virgül bir yani. Artı e, yüzde birler basamağında sayımız yok. Binde birler basamağında altı sayımız var. altı çarpı binde bir yani sıfır virgül sıfır sıfır bir ile çarpıyorum ve çözümleme işlemimi burada tamamlıyorum. Ee, bazen e, sıfır virgüllü şekilde yazmak yerine şöyle kesir şeklinde de yazabiliriz. Bu ikinci örneği ona göre yapalım. Ee, yine onlar basamağımızda yedi var. yedi çarpı on artı buradaki basamakları bir şey yazmamıza gerek yok. üç hangi basamakta? Binde birler basamağında üç çarpı kesir şeklinde binde bir yazıp çözümlememi bitirebiliyorum. Üçüncü örneğimize geçelim. Bakalım yüzler basamağımızda dört var. dört çarpı yüz artı onlar basamağımızda altı var. altı çarpı on artı üç de birler basamağında bir sayı üç çarpı bir diyorum. Artı onda birler basamağında bir var. bir çarpı sıfır bir artı yüzde birler basamağında da sekiz var. sekiz çarpı yüzde bir şeklinde yazarak çözümlememizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bunun tam tersi olan çözümlenmiş biçimde olan ondalık gösterimi ne yapacağım? Normal virgüllü biçimde yazmaya çalışacağım. Burada önemli olan rakamların hangi sayılarla çarpılmış olduğu, hangi basamak değerleriyle çarpılmış olduğu. Bakın burada yüz, yüzle çarpıldığına göre yüzler basamağında iki sayısı var. Peki yüzler basamağı burada en büyük, bakın yüzle çarpılmış. Onlar basamağında herhangi bir sayı olup olmadığına bir bakalım. Yani onla çarpılan bir sayımız var mı? O zaman yoksa onlar basamağının yerine sıfır yazıyoruz. Bakın birler basamağında yani bir ile çarpılmış dört sayısı var, yazdım. Artık ben tam kısmını yazdım. Virgülümü buraya ekliyorum. Ee, onda birler basamağında sayı var mı? Evet. Onda bir ile ne çarpılmış? beş. beşi yazıyorum buraya. Ee, yüzde birler basamağında var mı? Evet. Yüzde bir ile yedi çarpıldığına göre yüzde birler basamağına yediyi yazıyorum. Herhangi bir başka çarpılmış sayı olmadığına göre biz bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Bakalım yüz var, bir var, onda bir, yüzde bir ve binde bir basamakları var. O zaman yüzde, yüzler basamağına yediyi yazdım. Yine bu e, burada da yine onlar basamağında bir sayı göremediğim için buraya sıfır ekliyorum. Birler basamağında üç olduğu için üç. Virgülü buraya ekledikten sonra bakın onlar bas, onda birler basamağında da sayımız var. <clears throat> Yüzde birler basamağında da sayımız var. Binde birler. O zaman sırayla yazıyorum. Onda birler basamağına altı, yüzde birler basamağına sekiz, binde birler basamağına da iki yazıyorum ve e, sayımızı oluşturuyorum. E, bakalım sadece binler basamağında, tam kısımda sadece binler basamağında sayımız var. dokuzu yazıyorum. Diğer basamakları sıfıra dolduruyorum. Virgül diyorum. Bakın burada onda birle çarpılmış bir şey olmadığına göre sıfır yazıyorum. Yüzde birler basamağında ne var? üç. Ve şu anda sayımızı oluşturuyorum. Yine bakıyorum yüz var, bir var, onda bir var ve binde bir var. Evet, yüzler basamağına dördü yazdım. Onlar basamağında sıfır, birler basamağında sekiz, virgülümüzü yazdık. Onda birler basamağında beş, yüzde birler basamağında sıfır yazıyorum. Çünkü yüzde birle çarpılan herhangi bir sayı yok. Binde birler basamağına da dokuzu ekledim. <clears throat> Ee, bakalım yine e, binler basamağımız var. Yüzler basamağımız yok bu sefer. Onlar basamağımız yine yok. <laughs> Yine yok. Evet. Birler basamağımızda yedi var. Virgül. Onda birler basamağımızda yedi olduğuna göre tekrar yedi ekliyorum. Yüzde birler basamağında yine yedimiz var. Bu şekilde sayımızı tamamlamış oluyoruz. Bir de yuvarlama e, konumuz var ondalık gösterimde. Yuvarlama, ondalık gösterimde yuvarlama. Normal doğal sayılarda yuvarlamadan hiçbir farkı yok. Şimdi yuvarlamak istediğimiz basamağın hemen sağ tarafındaki e, rakama bakıyoruz. beş ve beşten büyükse yuvarlamak istediğimiz basamağı e, bir arttırıyoruz her zaman. Eğer beşten e, küçükse e, ne yapıyorduk? O basamak aynen kalıyordu. Onun sağ tarafındaki tüm sayıları sıfırlamış oluyorduk. Yuvarlamamız bu şekildeydi. E, aynı şekilde bir e, ondalık sayılarda da devam edeceğiz. Burada yine her zaman söylediğim gibi basamak adlarını bilmek kesinlikle kesinlikle çok önemli. Çünkü e, basamak adlarını bilmezsek hangi basamağı e, baz alacağımızı bilemeyiz. E, bakın burada hemen ilk örneğimizden başlayalım. E, otuz dört tam bin altı yüz yirmi yedi sayısını e, görmüş olduğunuz basamakları teker teker yuvarlayalım. Birler basamağına yuvarlayacağız. Birler basamağına baktığım zaman burada birler basamağında dört var. Sağında hangi sayı var? altı. Demek ki altı beşten büyük bir sayı olduğu için ne yaptı otuz dördü? otuz beş olarak yuvarladı. Onda birler basamağına yuvarlama demiş. Onda birler basamağımızda altı var görüyorsunuz. Hemen onun sağında hangi sayı var? iki. Demek ki beşten küçük olduğu için bu altı sayısını bir üst basamağa yuvarlayamadık. Yine olduğu yerde kaldı. Sadece şuradaki sayıları sıfırlamış olduk. otuz dört virgül altı oldu yuvarlamamızın sonucu.
Yüzde birler basamağına bakacağız. Yine sağ tarafındaki sayı beşten büyük olduğu için e, buradaki yüzde birler basamağındaki sayı iki iken e, bir arttırıp ne yaptık? üç. otuz dört virgül altmış üç şeklinde son halini almış oldum. Şimdi burada yuvarlamalara devam edelim. Bize verilenleri yüzde birler basamağına yuvarlayacağız buradaki sayıları. E, yüzde birler basamaklarımızı hemen bir göz atalım. Şunlar yüzde birler basamağı, şu çizim izlerler. Onun sağ tarafındaki sayılara göre yuvarlamamızı yapacağız. Ee, sağ tarafında sekiz olduğuna göre e, yetmiş iki virgül elli altı yerine e, beşten büyük olduğu için elli yedi yazıp işlemi bitiriyorum. Bakın burada ne var? beşten küçük olduğu için on virgül sıfır üç deyip işlemi bitiriyorum. dördü e, yuvarlayarak atmış oldum dışarı. E, iki yüz otuz dört tam dedim virgül e, dokuzun sağ tarafındaki sayımız yine beşten küçük olduğu için seksen dokuz olarak bunu bırakıyoruz. Buradaki birden kurtulmuş oluyoruz yuvarladığımızda. E, aşağıdaki sayıları onda birler basamağına yuvarlayalım. Evet, onda birler basamağındaki sayılarımızı işaretleyelim. E, sağ taraflarına bakacağız. beşten büyük olduğu için bunu ne yapacak? E, dörtgen bir ekleyip beş yapıyoruz. Bu kadar. E, sıfırın sağındaki yine yedi. Ne yapmam gerekiyor? bir, e, buraya bir eklediğim zaman bir virgül biri eklemiş oluyoruz. Sağ tarafıma bakıyorum. E, bu beşten küçük olduğu için herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Fakat sondaki iki sayıyı göndermiş oluyorum. dört virgül beşe e, yuvarlamış oluyoruz. Aşağıdaki sayıları birler basamağına diyor. Birler basamağındaki sayılarımızı görüyorsunuz. Virgülün solundaki ilk basamak. Bu sefer onda birler basamağına bakıyorum. Nedir bu? E, beşten küçük olduğu için herhangi bir birler basamağında herhangi bir yükselme yapmadan direkt on sekize yuvarlamış oluyorum. E, altıya bakıyorum. beşten büyük olduğu için ne yapacağım? Bir yukarı at, e, bir yukarı yuvarlayacağım. yediyi sekiz yapmış olacağım. Bakalım e, dokuzun yanındaki sayı sıfır olduğu için sadece dokuza yuvarlamış oluyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Evet, ondalık gösterimde çarpma işlemi. E, çocuklar burada e, ondalık gösterimde çarpma işlemi şöyle birkaç püf noktası var ama bizim e, normal yaptığımız çarpma işlemini yine kullanmış olacağız. Öncelikle yapacağımız ilk şey sayılarımızı herhangi bir virgül ya da sıfır olmadan normal çarpma işlemimizi yapmak. Daha sonra virgülü nereye koyacağımıza karar vermek. Öncelikle e, bakın e, on beş ile sıfır virgül altıyı çarpıyoruz. Sanki burada virgül yokmuş gibi on beş ile altıyı çarptığında sonucun doksan çıktığını görüyoruz.
Peki bu virgülü ben buraya nasıl koydum? Ona bakacağım. E, çarpanların e, virgülden sonraki basamak sayısına bakıyorum. on beşte herhangi bir virgül olmadığı için sıfır altıda bir basamak olduğu için bakın virgülü bir basamak ileri kaydırıp sol tarafa e, tam dokuz ile sıfırın arasına yerleştiriyorum. Bir basamak, e, bir rakam olduğu için çarpanlar arasında bir basamak sola kaydırmış oluyorum. E, burada bakın dört virgül yirmi üç ile bir virgül ikiyi çarpmışız. Normal dört yüz yirmi üç ile on ikiyi çarpar gibi işlemimizi yapıyoruz. E, işlemi yaparken sonuç beş bin yetmiş altı çıkıyor. Virgülü nasıl yerleştireceğim? Hemen virgülden sonraki basamak sayısı, bakın görüyorsunuz burada iki basamak var. Burada da bir basamak var. Bu iki ve bir basamakların toplamları bizim için önemli. Toplamda üç basamak olduğu için virgülü bakın bir, iki, üç basamak ileri kaydırıp beş ile sıfır arasına yerleştiriyorum. Bir doğal sayı birden büyük ondalık sayı ile çarpılsa tabii ki sonuç olarak kendisinden daha büyük bir sonuç meydana getirecektir. Birden küçük bir sayıyla da çarparsak yine nedir? Kendisinden daha küçük bir değer elde edeceğiz demek oluyor bu. Şimdi alıştırmalarımıza başlayalım. Öncelikle bakın burada otuz beş ile yirmi sekizi çarpar gibi çarpacağım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. üç kere sekiz yirmi dört, dördü de ekledim. yirmi sekiz. iki ile otuz beş çarptım. yetmiş. Şöyle topluyorum. sıfır, sekiz, dokuz yüz seksen oldu. E, virgülden sonra bir basamak olduğu için bir virgül bu tarafa bir basamak kaydırıyorum virgül ve doksan sekiz virgül sıfır elde ediyorum. Yine üç yüz on dört ile yirmi beşi çarpacağız. E, beş kere dört yirmi, elde var iki. Şurası yedi oldu. üç kere beş on beş. e, iki ile de üç yüz on dördü tekrar çarpmaya devam ediyorum. sekiz, iki ve altı. Topluyorum bunları. sıfır, on beş, sekiz. Ne oldu cevap? yedi bin sekiz yüz elli. Peki virgülü nereye yazacağım? Ona bir bakalım. Evet. Burada bakın iki basamak burada var virgülden sonra burada da bir basamak var. Ne yapacağım? Demek ki buradan başlayarak bir, iki ve üçüncü basamağımıza geldik. üç adım gelerek yedi ile sekiz arasında virgülümüzü yerleştirdik. Ee, bakalım şimdi şuraya bakalım isterseniz. altı ile iki yüz kırk sekizi çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. altı kere dört yirmi dört. dört de eldeydi. yirmi sekiz yine elde var iki. on dörde iki ekledik. yüz, bin dört yüz seksen sekiz oldu. Virgülümüzü nereye yazıyorum? Virgülden sonra tek basamak olduğu için bir basamak sola kaydırıp virgülü sekiz ile iki sekiz arasına yerleştirdim. Buradan birkaç tane daha örnek yapalım. Geri kalanları zaten e, siz rahatlıkla yapabileceksiniz. Mesela Şundan devam edelim. Bunlar yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ee, dokuz ile sekizi çarptım. Direkt yetmiş iki. Hmm, ne yapmam gerekiyor? Şimdi yetmiş ikiden itibaren bakın burada üç basamak olduğuna göre üç basamak kaydırmam gerekiyor. Buradan geldim bir, iki ama basamak bitti. Ne yapmam gerekiyor? Buraya bir sıfır eklemem gerekiyor. Yine geliyorum. bir, iki, üç. Virgülü buraya yazdım. Peki virgülün başında herhangi bir sayı olmayacak mı? Hemen sıfır ekliyorum. Bakın binde yetmiş iki sonucunu elde ettik. Başka buradan e, şunu yapalım. E, dört yüz aynen yazdım. bir ile çarpmış olduk. sekiz yüz olacak şurası da. iki ile çarpıldığı için topluyorum. Ne oldu? dört bin, e, sekiz bin dört yüz oldu. Kaç basamak ilerletmem gerekiyor? iki basamak. Yani cevap seksen dört oldu. E, çarpma şimdi bu şekildeydi. E, üçüncü videoda görüşmek üzere.